Bir kardeşle bir yerde oturduk. Bir arkadaşı geldi. Esnaf arkadaşlarımızla otururken genç bir kardeş geldi. Konuşmaya başladı. İslam'dan üç beş bir şey konuşunca kötü kokular gelmeye başladı. Ehli sünnet gibi konuşmuyor. Reformist gibi konuşuyor, mezhepsiz gibi konuşuyor. Kokmaya başladı, sözleri kokmaya başladı. Şimdi benim de bu adamı açmam lazım. Nasıl anlayacağız bu adamın ne olduğunu? Konuşturacağız, soru soracağız. Kim gibi? Mevlana gibi. Mevlana'mızdan bir hikaye anlatayım, olayı daha iyi anlarız inşallah. Mevlana Celaleddin Mesnevi'de şöyle anlatıyor. Çakalın bir tanesi vardı. Yolda giderken bir boya sandığına düştü. Boya sandığından dışarıya bir çıktı, bir baktı her tarafı rengarenk. Kendisini çok beğenmeye başladı ve şöyle dedi. Ben artık tavus kuşuyum. Çakal kendisine şöyle dedi. Ben artık tavus kuşuyum. Tavus kuşuyla çakal bir olur mu? Ama üstünü boyalı olarak gördüğü için böyle diyor. Ben tavus kuşuyum, çakal değilim. Gururlandı, kibirlendi, tafra afra yapmaya başladı. Arkadaşların yanına gitti. Çakal arkadaşların yanına. Arkadaşları bir baktı buna, yahu sana ne olmuş? Ne olmuş sana ya? Bu dedi ki, artık bana karşı tavırlarınıza dikkatli olun. Çünkü ben bir tavus kuşuyum. Çakal tavus kuşuyum dedi. Çakallar şöyle dedi, ya kardeşim böyle saçma şey olur mu? Sen bizim yıllarca dostluk yaptığımız insan, çakalsın ya. Senden tavus kuşu olmaz, sen çakalsın. Hayır dedi, bak bu renklere bak. Ne bu renk dedi. Lacivert, kırmızı, siyah, beyaz, rengarenk oldun dedi. Demek ki ben tavus kuşuyum. Siz yanlış görüyorsunuz dedi. Çakallardan bir tanesinin aklına bir tilkilik geldi. Şöyle dedi. Madem sen tavus kuşusun, tavus kuşu gibi öt bakalım. Çakal hık dedi. Çakal sesi çıkıyor. Çakal gık dedi. Çakal sesi çıkıyor. İşte gördün mü dedi, sen çakalsın. Sen çakalsın, senden tavus kuşu olmaz. Şimdi bu adam çakal mı, tavus kuşu mu? Yani ehli sünnet dışı mı, ehli sünnet mi? Sözlerinden belli olacak. Sorulara verdiği cevaplardan belli olacak. Sahtekar mı, takiyeci mi, yoksa gerçekten ihlaslı, samimi mi? Bu kardeşime dedim ki, kardeşim bir soru sormama müsaade eder misin? Buyurun hocam dedi. Bana nasıl abdest aldığını söyleyebilir misin? Sen diyorsun ki ben her şeye Kur'an'a bakarım. Konuşmalarında bu kelimeleri duydum. Ben Kur'an'a bakarım, ben başka bir şeye bakmam dedi. Hadismiş, işte mezhep imamıymış, içtihatmış, ben bunlara bakmam dedi. Bu kelimeyi aldım, tak cımbızla çektim. Sen az önce dedin ki ben Kur'an Kur'an'a bakarım, Kuran bana yeter dedim. Kardeşim dedim, bana nasıl abdest aldığını tarif edebilir misin? Ya hocam dedi, beni mi sınıyorsun? Beni mi deniyorsun dedi. Sevgili kardeşim, ben senin abdest aldığını biliyorum. Çünkü abdestin olmasa namazın olmaz. Sen belli ki namaz kılan bir adamsın. Ama merak ettiğim şey şu. Bir yere gelmeye çalışıyorum. Senin nasıl abdest aldığını bilmek zorundayım. Peki hocam dedi. Niyet ederim. Ondan sonra ellerimi üç defa yıkarım. Hop dedim. Dur bakayım.
Bu Kur'an'da yok. Ellerimi üç defa yıkarım, daha diğer sünnetlere geçmedik. Sen abdestte ellerini üç defa yıkarak başladığını söylüyorsun. Kur'an'da üç defa ellerinizi yıkayın diye bir emir yok. Kur'an'da abdestin dört tane farzı anlatılır. Bir, yüzü yıkamak. İki, elleri dirseklerle beraber yıkamak. Üç, başı meshetmek. Dört, ayakları bileklerle yıkamak. Dört tane farzı anlatılır. Bu elleri yıkamak nereden geldi? İmamlardan geldi. Müçtehit alimlerimiz hadislerden, Peygamberimizin abdest aldığı hadislerden cımbızla çektiler. Ve madde madde bize hadis, abdest almayı sıraladılar. Sen hem müçtehit alimlere göre abdest alıyorsun, hem de diyorsun ki ben Kur'an'a göre amel ediyorum. Bu çelişki değil midir? Adam çakıldı. Kur'an'dan başka bir şeye bakmam diyor ama abdestini İmam-ı Azam'a göre alıyor. Senin annen baban hangi mezhepte? İmam-ı Azam'a göre. O mezhepteler. Hanefi mezhebine bağlılar hocam. E sen de Hanefisin o zaman. Ben Hanefi değilim hocam. Ben mezhebe inanmıyorum. Kardeşim abdestini İmam-ı Azam'a göre alıyorsun. O zaman git Kur'an'a göre abdest al. Ama işte o zaman şüpheye düşerim. Neresinden tutacağını şaşırıyorsun. Her tarafı kopuk. Her tarafı kopuk. Mezhepsiz adam ipsiz adamdır. İpsiz adam kopuk adam demektir. Kopuk köpekleri görmüyor musunuz sokakta? Ne yapacağı belli değil. Kuduz mu olmuş, kimi ısırır belli değil. Mezhepsiz adam ipi kopuk köpek gibidir. Nereye saldıracağı, hangi peygambere saldıracağı, hangi veliye küfredeceği belli olmaz onun. Mezhepsiz çünkü adam ya. İmamı yok. Allah Teala Kur'an'da buyurdu ki: يَوْمَ نَدَعُوا كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ. O gün herkes imamıyla beraber çağrılır. Anasıyla beraber mi diyor? Hayır. Amcasıyla beraber mi diyor? Hayır. İmamıyla beraber çağrılır diyor. Senin imamın yok. Sen diyorsun ki bana Kur'an yeter. Allah Teala diyecek ki senin imamın kim? İmamım yok ya Rabbi, ben her şeyi Kur'an'dan çıkarttım. Desen seni ne yaparlar? Sen orada yolunu nasıl bulursun? Bu mezhepsizlerin tamamını orada imamsız göreceksin. Bak, Leninistlerin bile imamı çıkacak. Lenin'e tabi olanların, Lenin'e bizim ilahımız diyenlerin, Marx'a, Darwin'e bizim ilahımız diyenlerin imamı kim olacak? Darwin olacak. Onlar mahşer meydanına Darwin'le gelecekler. Bu sapıklar sap gibi gelecekler. Tek başlarına. Bize Kur'an yeter, bize Kur'an yeter. Bir örnek daha verebilir miyim kardeşim dedim. Sana göre, şimdi mezhebine göre diyemiyorum çünkü adamın mezhebi yok. Sana göre İslam'da sakalın hükmü nedir? Şimdi mezhepsiz kardeşime soruyorum. Kardeş şöyle dedi. Hocam dedi, sakalın bir hükmü yoktur İslam'da. Sakal bir Müslümanın göstergesidir. Sakal, sakal Müslüman erkeğin işaretidir. Hiçbir hükmü yoktur. Sünnetti, vacipti falan böyle bir şey yoktur dedi. Reformist sapıkların uydurduğu bir palavradır bu. Sakal dört mezhepte vaciptir. Vacip. Niye farz değil? Çünkü açık bir ilan yoktur Allah'ımız tarafından.
Sakalı kesmek dört mezhepte haramdır. Kazımak, kazıyamazsın. Bir iki numara bile olsa bırakmak zorundasın. Çünkü kazıdığın zaman harama girmiş oluyorsun. Üç mezhep kesin haram diyor kazımaya. Şafii mezhebi diyor ki tahrimen mekruh. Kazımak tahrimen mekruh. Ama Şafii alimlerinin kitaplarına baktığınız zaman şöyle diyorlar. İmam Şafii'nin mezhebinin sistematiğinde tahrimen mekruh demek haram gibi demektir. Yani tıpkı Hanefi mezhebindeki vacip namazı gibi. Mesela bizde yatsı namazından sonra ne kılıyoruz? Vitri vacip. Kaza namazı kılan kardeşlerimiz yatsı namazının farzının kazasını kılarken vitri vacibin kazasını da kılıyorlar mı? Kılmak zorunda. Çünkü farz gibidir. Hanefi mezhebinde vacip farz gibidir. Sakal da farz gibi demektir. Ama farz diyemiyoruz çünkü ayet yok. Dört mezhep bu sakala vacip diyor. Sen diyorsun ki hayır, ahkamla alakası yok. Bu sakalın ahkamla alakası yok, işaretle, nişanla alakası var. Bu sapıklıktır. Bu mezhepten ayrılmaktır. Bu kendi mezhebini beğenmemek demektir. Bir Hanefi mezhebine mensup olan bir adam dese ki ben İmam-ı Azam'ın bütün fetvalarına tabiyim fakat şu konuda imama katılmıyorum. Ne olur? Mezhepsiz olur, mezhepten çıkar. İmamını reddetmiş demektir. Bütün hükümlerine tabi olacaksın. Bir mezhebe tabiysen onun bütün hükümlerine tabi olacaksın. Ben şurasını kabul ediyorum, şurasını etmiyorum demek sahtekarlıktır. Kardeş diyor ki yok diyor. Kesmek haram değildir hocam diyor. İster kes ister kesme. Bunun günahla haramla alakası yok diyor. Kur'an'da sakalın ne olduğuna dair hiçbir ifade yoktur. Hadislerden çıkmıştır bu hüküm. Hadislerden. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Dört mezhep sakalın hükmünü nereden almıştır? Şu hadisten almıştır. Bıyıkları kısaltın, sakalları uzatın. Sultanımız Aleyhisselam böyle buyuruyor. Dört mezhep imamı buradan hüküm çıkarttı. Şimdi hocam burada emir veriyor ama emir verdiği için mi vacip oluyor? Hayır. Emir verdiği için vacip hükmü çıkmıyor. Eğer emirden sonra tehdit varsa vacip olur. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam başka hadisinde şöyle buyuruyor. Sarık takın. Çünkü sarıklı kılınan namaz, sarıksız kılınan namazdan yetmiş derece üstündür. Şimdi sarık vacip midir? Hayır, sarık sünnettir. Peki hocam aynen sakal hadisinde de buna benziyor. Bıyıkları kısaltın diyor, sakalları uzatın diyor. Demek ki bu da sünnet. Hayır, hadisin devamı var. Sultanımız Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bıyıkları kısaltın, sakalları uzatın, Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet edin. Tehdit var. Eğer bunu yapmazsan sen Yahudi ve Hristiyanlara benzersin diyor. Tehdit ortaya çıktığı anda mezhep imamlarımız, müçtehitlerimiz ne diyor? Bu artık vaciptir. Çünkü bizi korkutuyor. Yahudi ve Hristiyanlara benzemekle bizi korkutuyor. Bu yüzden sakalı kazımak haramdır. Hadi bakalım dedim şimdi bana bunu Kur'an'da bul. Bu hükmü Kur'an'da bul. Bana Kur'an yeter dediğin için sapıttın. Bu hükmü Kur'an'da bulamazsın. Hiç araştırma dedim boşuna. Bir delil daha getirebilir miyim dedi.
Buyurun dedi hocam. Adam şimdi şokta. Diğer iki delili kurtarmaya çalışıyor. Biz üstüne biraz daha yük veriyor. Biraz daha kömür yüklüyoruz. Al şu biraz daha kömür sırtına, biraz daha taşı diyoruz. Zekat. Allah Teala Kur'an'da zekatı bize emretti mi, emretmedi mi? Kesin emirdir. Birçok ayet de namazla beraber zikredilir. Şimdi her şeyini Kur'an'a göre yaptığını söylüyorsun. Bana Kur'an'dan şunu bulur musun? Bir emlakçı, yirmi tane dairesi olan bir emlakçı, yirmi tane daire sahip. Bu adam zekatını nasıl hesap edecek? Bana Kur'an'dan söyle bakayım. Bu şimdi tak açtı önündeki meali. Z, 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 zekat, zekat, zekat. Onu bakıyor, arıyor. Bulamazsın kardeşim, yok, yok. O bizim işimiz o. Kur'an'ı biz okuduk. Sen biz Kur'an'a bakıyoruz diyorsun ama bulamazsın çünkü daha bilmiyorsun. Araştırmaya girdiğin için anlamadığın belli, okumadığın belli. Bunu duyan bir adam bunu araştırır mı? Kur'an'da daireden bahseder mi? on tane arabası olan bir adam zekatı nasıl verecek? Zekatı nasıl hesaplayacak? Hadi Kur'an'dan bana bul bakayım. Adam kader işi. on beş tane yirmi tane arabası var. Bu adam nasıl zekat hesaplaması yapacak? Kur'an'dan bul bana. Bulamazsın. Detayları Kur'an vermez. Detayları hadisler verir. Mezhep imamlarımız da hadislerden hüküm çıkartır. Ve bizlere taksim ederler. Bunu böyle yapacaksın, şunu şöyle yapacaksın, şu kadarını şöyle yapabilirsin gibi. Biz de bunlara tabi oluruz. Bizim işimiz onlara tabi olmaktır.